Evet, ışıktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lambamız kırmızı yanıyor. Sakince bekliyoruz. Karşıdan da Devlet Demir Yolları'na ait bilmem kaç sefer sayılı kömür taşıyan vagonları görüyoruz. Zonguldak'ımızın simgesi. Yeşil yandı ve durmak yok. Yola devam. Evet, şuradan sağ sinyal verelim. Çarşıya doğru yönlenelim. Bakalım Zonguldak çarşısında neler oluyor? Aman tabii nedir? Yaya geçidine yaklaşırken her zaman için yavaşlamakta fayda var. Çok önemli. Evet, Zonguldak'ımızın içine içine doğru gidiyoruz. Tabii yine yola gelişi güzel park etmiş araçlar sayesinde trafik biraz sıkışıyor. Biraz sıkışıyor yani. Maalesef. Maalesef. Evet, yine bir rastgele park etmiş araç var maalesef. Yayalara öncelik veriyoruz. Yayalara yol var her zaman için. Her zaman için, her zaman için. Evet, sakince yolumuza devam ediyoruz. 74 BZ 743 bekleme yapma. Ana yoldasın. Aracınıza ceza işlemi uygulanacak. Aferin, bak sözümü dinledi, hemen geldi. Zonguldak'ımızın en ana caddesinde trafik her zamanki gibi haliyle zor akıyor. Zor akıyor. Neden zor akıyor? Herkesin arabası var ya. Bir de hayat pahalılığı var derler. Allah Allah. Az sonra görüşürüz.